Falak iş arıyor. Falak arkadaşının çalıştığı iş yerine gelir. Arkadaşı Falak'a bu kadar zamana bu kadar tahammül etmene rağmen sabrettin mi ve kocana bütün bunları anlattın mı, Kinza'nın gerçek yüzünü söyledin mi diye söyler. Falak ona, ben ona hiçbir şey söylemedim ama çok şey gördü ve anladı ama belki de kalbi bunu kabul etmeye hazır değildir. Bu onun için acı bir gerçek diye söyler. Arkadaşı ona, çocuğunun ölmesi küçük bir şey değil ve adamlar bu konuda son noktaya kadar gidiyorlar diye söyler ve Falak'a senin nasıl bir kocan var diye sorar ve ona, sadece yengesine duyduğu güvenin büyüsü altında. Neyse bunları bırak da bana ne karar verdiğini söyle diye söyler. Falak ona, işte bu yüzden sana geldim, söyle bana akıl ver ne yapayım. Sana o evde yaşamak benim için çok zorlaştı. Kinza beni dışarı sürüklemeden önce, o evden ayrılmayı düşünüyorum diye söyler. Arkadaşı ona, bu konuyu Timur'la konuştun mu diye sorar. Falak evet anlamında başını sallar ve onunla konuştum der. Arkadaşı ona, peki ne istiyor diye sorar. Falak ona, ne isteyebilir ki, bana ne karar verirsen ver saygı duyacağım dedi diye söyler. Arkadaşı Falak'a, yani onunla yaşayıp yaşamadığınız onun için önemli değil ve seni durdurmadı bile, sana güzel günlerin umudunu bile vermedi mi diye söyler. Falak hayır cevabını verir. Arkadaşı ona, bu arada bütün bunlar gerçekten çok garip diye söyler. Falak ona, söyle bana benim için ne yapabilirsin diye sorar. Arkadaşı ona, söyle bana ne istiyorsun diye sorar. Falak ona, bana burada iş bulabilir misin diye sorar. Arkadaşı ona, bir iş mi yapacaksın, bunu neden düşündün diye sorar. Falak ona, sana her şeyi anlattım der. Arkadaşı ona, düşüncen beni ağlatıyor der. Falak ona, bana bir iş bulursanız size sonsuza kadar minnettar kalırım diye söyler. Arkadaşı ona, lisans derecenizi yeni aldınız, tamam sorun değil, ufak bir iş alacaksın ama sen olaya yanlış açıdan bakıyorsun diye söyler. Falak ona, ne demek istediğini sorar. Arkadaşı ona, Kinza'nın istediğini yapacaksın, onun işini kolaylaştırıyorsun. Hiçbir şey yapmak zorunda kalmamanı ve senin yolundan çekilmeni istiyor diye söyler. Falak ona, biliyorum ben de bütün bunları düşündüm ama bu işkence dolu hayatı daha fazla yaşayamam diye söyler.
Arkadaşı ona, tamam yani bilinmeyenin bilgisine sahipsin diye söyler. Falak ne demek istediğini sorar. Arkadaşı ona, kaderin işini yapmasına izin ver, Kinza senin ayrılmanı istiyorsa, o zaman bu en iyi seçenektir, siz onlardan ayrılmalıydınız diye söyler. Falak ona, o kadar basit değil, sana yengesi Timur'un kendisinden ayrılmasına asla izin vermeyecek, onu tanıyorum, Timur'a da tanıyorum, yengesi olmadan nefes bile almıyor diye söyler. Arkadaşı ona, bu ilişkiye bir şans daha verin ve bekar bir kızın evden ayrılıp bir işte çalışması, tek başına yaşaması o kadar kolay değil. Sadece bir işe ihtiyacınız yok, bir koruyucuya başınızı sokacak bir çatıya ihtiyacınız var. Bu çatı altında tek başına yaşayamazsın. Bu dünya seni tek başına yaşatmaz, bunu anlayın diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.